Bana çok şey öğrettin sen. Aşkı öğrettin, alışmayı, bağlanmayı. Bir adamı bağrına basıp ölünceye kadar o adama sadık kalmayı öğrettin. Tutkuyu öğrettin sen bana. Yarına inanmayı, özlemeyi, beklemeyi. Huzur denen kavramı, vuslat denen bayramı öğrettin. Beni bilirsin, sana sarıldığımda hep içim geçer kollarında. Gözlerim ağırlaşır. Sanki yüzyıllardır uykusuzmuşum gibi kıvrılırım koynuna. Sen bana gözlerim kapalıyken bile görmeyi, huzurla uyuyup musmutlu uyanmayı öğrettin. Sen bana sahiplenmeyi, sahip olmayı, ait olmayı, tüm günahlarıma ortak olup mahşerde şahit olmayı öğrettin. Gülmeyi öğrettin sen bana. Bir gamzem olduğunu bile sen hayatıma girdikten sonra fark ettim. Şımarmayı, çocuk olmayı, çocukça hayaller kurmayı senden öğrendim ben. Sevdanın şivesi nasıl da yakışırdı diline. Sevdalık neymiş, sadelik neymiş, sevmek nasıl da baş döndüren bir eylemmiş. Hepsini yaşadım, yaşattın. Yasak olman umurumda bile değil. Çünkü sen bana aşkın engellere takılmadığını, kural tanımadığını ve kalbin kan pompalamaktan başka işe yaradığını da öğrettin. Hayatın ne kadar anlamlı olduğunu, hayatımın anlamı olduğunda anladım ben. Tüm kızgınlıklarım bile bir tek gülümsemeye yenildiğini, güven duygusunun bütün egoları alt üst edip aşka, sadece aşka inanıldığını gözlerinden okutarak öğrettin bana.
Merhameti, insanlığı, duyarlılığı, tutarlılığı ve bağlılığı. Yüreğimde yaptığın devrimle değişmesi teklif dahi edilemeyen bir anayasaya bağladın sen. Düştüğüm yerden kalkmayı, yeniden başlamayı, şükretmeyi öğrettin. Ve ben, ve ben artık yakıştıramıyorum ömrüme hüznü. Çünkü gülünce dünyayı güzelleştiren bir sevdiğim var benim. Sancılı geçen onca yılın ardından nefesinde doğduğum, adını sonsuzluk koyduğum sen. İki lafı bir araya getiremezdim senden önce. Şimdi ne desem şiir olur, dolar avuçlarına. Sen bana kelimelerin kifayetini öğrettin. Gökyüzünü bu kadar seveceğime ihtimal dahi vermezken sen beni bulutların üzerine çıkardın. Yolunu kaybetmiş düşlerimin pusulası oldun. Artık daha özgürce haykırabiliyorum sevdamın baş harflerini. Ve iddia ediyorum. Aşk evrensel bir eylemse en kutsalını ben yaşıyorum. Seni bir martının çığlığı kadar derin, bir simitçinin simit tablasına dökülen susam taneleri kadar helal, seni bırak bir şiire, bir ömre sığdıramayacak kadar çok seviyorum. Çok, çok seviyorum.